İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Canlarım benim. Özel ve güzel bir falla karşınızdayım. Evet canlarım benim. Kanalıma abone olmak, yorum yapmak isteyen tüm arkadaşlarımı kanalıma davet ediyorum. İnşallah beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Desteklerinizi her zaman için bekliyorum. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Özel bakımlarımı oradan yapıyorum arkadaşlar. Evet canlarım benim. Hazırsanız falımıza başlayalım inşallah. Daha aydınlık ve net görün kendi falınızda çıkanları. Bu kolektif bir faldır arkadaşlar. Bireysel bir fal değildir. O yüzden hani birebir illaki tutmasını beklemeyin. Özel fallarım kesinlikle birebir tutar. Ama içinden uyanları alıp kabul edin arkadaşlar. Kötü olanları da evrene yollayın. Bir daha çıkmasın. Şöyle bakarsak. Güzel bir fal ama biraz karışık bir fal arkadaşlar. Bu falı niyetlenip tutan arkadaşlarım, canlarım benim. Kalbinizde gömdüğünüz ve bitirdiğiniz bir ilişki görüyorum burada. Bir ayrımın yolu üzerindesiniz. Gözü olanların gözü çıksın. Görüyorsunuz bakın göz nasıl kabarmış. Üzerinize çok büyük bir nazar ve göz var. Bu gözler hayatınızı biraz olumsuz, biraz değişik şekilde etkilemiş. Çok sıkıntılar yaşamışsınız. Hatta ilişkinizde çok büyük, evliliğinizde çok büyük dalgalanmalar görüyorum bu ara. Yani bir bakıyorsunuz iyisiniz, bir bakıyorsunuz dibe çökmüşsünüz, bir bakıyorsunuz geri çıkmışsınız. Bu durum sizin biraz psikolojinizi bozmuş ve hasta etmiş. Yakın zaman içerisinde bir rahatsızlık geçirebilir, yatak döşek yatabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü üzerinizde çok büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı bir türlü atamamışsınız. Bir negatif enerjiyi negatifliklere toplamışsınız. Bakın evinizin içerisinde bir tane oda görüyorum burada. Kapıdan girdiğinizde böyle sağa döndüğünüzde ilk odada bir aydınlık yaşayacaksınız. O odada girdiğimde huzur buluyorsunuz ama evinizin en son odası hangisi ise arkadaşlar o odada büyük sıkıntılar var. Sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sanki bir odaya daha önce birileri girmiş, bir şeyler yapmış. Bu yüzden üzerinizde bir sıkıntı görüyorum. Yani odanızın, evinizin bir tarafı çok aydınlık. O odaya girince resmen büyük bir ferahlama görüyorsunuz. Ama diğer odaya girince de böyle sanki biri boğuyor. Gereksiz tartışmalar, gereksiz kavgalar, böyle sinir, agresiflik üst üste geliyor arkadaşlar. O yüzden evin içerisinde sıkıntılar çıkarıyorsunuz. Ama dışarı çıktı mı hiçbir şey yok. Üzerinizdeki Ağırlığı atıyorsunuz, hiçbir şey olmamış gibi. O eve girmeyi nedense canınız istemiyor arkadaşlar. Eğer ki imkanınız varsa o evi de değiştirmeye bakın derim sizden, benden öneri. Çünkü o evde ya size değildir, belki daha önceki ev sahibinizdendir, belki daha önceki oturan birinden kalmış bir dua görüyorum. Çünkü bu duayı siz de o eve girdiğiniz, adım attığınız için eşikten sizi de etkilemiş. Güçlü, köklü, kuvvetli bir ailede görüyorum size. Bu ailede bir tane çürük görüyorum. Olayları ters anlayan, karıştıran, sürekli yanlış anlayan, yanlış lanse eden bir çürüğünüz var burada. O çürüğünüz tabii her evde olduğu gibi sıkıntılarınız var. Bu çürüğünüz biraz paraya çok dikkat eden, parasal konuda üzerinize giden ya da hep sizden bir para bekleyen birisi. Bak çünkü şuradan şöyle yakından gösterirsem bir akrebiniz, bir yengeciniz çıkmış. Bu kişi laflarıyla sizi çok sokuyor. Hane içerisinde huzursuzluk yaratıyor. Tek istediği para. Tek derdi para. Hatta çevrenizde sizinle ilgili çekemediğinden dolayı konuşuyor ve ortalıkta böyle geziniyor. Arkadaşlar yakın zaman içerisinde sanki bir ev içerisinde ev mi almayı düşündünüz ya da evle ilgili bir düşünceniz mi var? Ertelemişsiniz. Bir erteleme görüyorum. Fakat onun haricinde de çok güzel bir yolunuz çıkmış yalnız. Gide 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 o yolun sonunda siz o eve kavuşacaksınız. Ama biraz ertelemişsiniz. Sanki o fikrinizi biraz askıya almışsınız ama sonunda güzel haneye bir ev görüyorum. Yakın zaman içerisinde okuyan, çalışan arkadaşlarımız çok güzel bir ödülü var. Bakın burada bir kurdele işaretiniz çıkmış. Bir ödülle taçlandıracaksınız. Yaptığınız işten, yaptığınız yani öğrenciler için de söyleyeyim. İşten çok güzel bir ödülünüz var. Ödülle ayağa kalkacaksınız. Bir de sırtını dönmüş bir kişi görüyorum. Siz bu ödülü aldığınızda çevredeki kişilerin, çevredeki insanların böyle bir fesatlanması, çevredeki kişilerin yakından gördüğünüzde şurada görünüyor bakın arkadaşlar. Çekememezliğini görüyorum. Size karşı sırtını dönmüş. Yakın zaman içerisinde çok da dikkat edin. Bir kayıp verebilirsiniz. Bir yakınınızı kaybedebilirsiniz. Sanki o yakınınızı kaybettikten sonra evin içerisinde bir hane huzurda değişiklik, eşyaların parçalanması, eşyalarda satım ve yakın zaman içerisinde şunu da söyleyeyim, bir eşya kaybı olabilir, evinize hırsız girebilir, bir hırsızlık olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu konulara çok çok dikkat edin bu aralar. Bakın, yaşadığınız bir ilişkinin hala devam eden gerilimli bir kavgası var. Sanki o kişiyle ayrılmışsınız ama evliliğiniz de olabilir. Hala çekişmeli şekilde bir tartışmanız ve bir kavganızı görüyorum. İsminde veya soy isminde A harfi olan bir kişiyle çok büyük bir zıtlaşma yapacaksınız.
O kişi size çok karşı, her zaman için size karşı geliyor. Asi birisi. Ama siz onu dinlemeyeceksiniz. Hala bildiğinizi okuyacaksınız. Çünkü bakın çok nasipli, kısmetli bir balığınız var. Bir kişiyle görüşeceksiniz bu arada, bekar olanlar için söyleyeyim. Hani bir ilişki başlangıcınız olacak. Bir ilişkiye başlayacaksınız. Kollarınızı açmışsınız aynı zamanda da bu ilişkiye başladıktan sonra böyle karşıdan sizi bekleyen, sıkı sıkı sarıldığınız bir kişi görüyorum. Ama bu kişide siz evlilik düşünüyorsunuz veya bu kişiye karşı çok güzel düşünceleriniz var ama bu kişiyle sizin evliliğiniz olmayacak, onu söyleyeyim bir kere. Her şey tam güzelken birden hiç ummadığınız anda bir bitiş yaşayacaksınız. Siz de şok olacaksınız. Hani birden güzel giderken hiçbir açıklama yapmadan bir bitme noktasına geleceksiniz ve bu ilişkiniz bitecek. Siz tam evliliği beklerken ya da siz tam evliliği hazırlarken kendiniz arkadaşlar bu ilişki bitecek. Bir de burada bir kişi görüyorum. Elinde bir şeyle size doğru yaklaşacak. Yani bir şey dediğim sizden istediği var. Bir spor yapan birisi veya spor merkezinde karşılaşabilirsiniz. Ya da ne bileyim egzersiz yapılan bir yer, parkta olabilir. Bu kişiyle karşılaşacaksınız. Tatlı diliyle sizi o kadar çok etkileyecek ki resmen gözlerinizi kör edecek arkadaşlar. Bu kişi sizden para koparmaya çalışıyor. Tek niyeti sizinle ilişki yapmak, ilişki değil, para. Dolandırıcı bu kişi. Bu kişiye inanmayın. Ama anneniz de olabilir, babanız da olabilir ama ben bir kadın gördüm, yaşlı bir kadın. Sizi koruma altına almış, o kişiyle görüşmenizi, hani anneler anlar hisseder ya, istemiyor. Önünüze o kadar çok engeller sunuyor ama siz ne yapıp ne edip o kişiyle görüşeceksiniz. Görüşmenize de devam ediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bakın burada kartallarınız, kuşlarınız arka arkaya haberler uçuruyor. Yani hane içerisinde bakın bir ikilem yaşıyorsunuz. Gelin kaynana, gelin görümce ya da çünkü bayanlar arasında iki elti, büyük bir zıtlaşma içerisindesiniz. İkiniz birbirinize nispet yaparak bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hani biri yapıyor, arkasından o yapıyor. Çünkü bak burada iki katlı bir ev var. Yani ben iki elti olarak gördüm bunları o yüzden. Yani birbirine nispet amaçlı yapacağı olaylar, yapacağı yani işler var. Birbirinize nispet yapacaksınız bu aralar. Ama nispetinizde galip gelecek hafif böyle uzun boylu, iri yarı olan, zayıf olan değil arkadaşlar, dikkat edin. İsminde veya soy isimde Y harfi olan bir kişiyle sonsuza kadar küslüğünüz olacak. Ve evinizde bir Kur'an, bir mevlüt veya bir dua okutacaksınız arkadaşlar. Ellerinizi açmışsınız.
Şurada görülüyor net olarak. Duanız var, dua ediyorsunuz. Beklediğiniz bir haber var. Bir zarf var hatta. Bu zarf tez zamanda gelecek. Aileyi ilgilendiren bir zarf bu. Bu zarf elinize geçer geçmez aile içerisinde nedense bir kopukluk, bir iletişimsizlik yaşanacak. Çünkü paylaşılmak istenen bir miras, bir ev ya da eşyalar var. Ama paylaşım sonrasında küslük, paylaşım esnasında sorunlar olacak arkadaşlar. Bir sorunlar görüyorum. Hayatınızı çevreleyen düşmanlarınız, hayatınızı çevreleyen laflarınız var. Çok da fazla ama lafları duyuyorsunuz ama çok da fazla aldırış etmiyorsunuz. Artık alışmışsınız herhalde. Dışarıdaki insanlara göre çok hareket eden biri değilsiniz. Hiçbir şey umurunuza görünmüyor. Tilki gibi kurnaz birisi var. Sadece uzun burunlu, ona çok dikkat edin. Bu bir erkek. Böyle size sinsice sinsice yaklaşıyor. Sizden istekleri farklı yönde. Tabii siz bu kişinin niyetini az çok anlamışsınız. Bir de arkadaşlar iş yerinde mi ya da evinizin kapı komşusu mu, kapıyı açtığınızda sürekli bir kişiyle karşılaşıyorsunuz siz. Hani iş yerinizde olabilir bu. Bu kişi sizi rahatsız ediyor. Hani o kişinin size karşı bir tavrı, bir hareketi yok ama o kişiyi görmek sizi rahatsız ediyor. Yani görmek istemiyorsunuz. Yani görmekten sıkılmışsınız. Görmek kesinlikle istemiyorsunuz. Bu yüzden oturduğunuz evden veya iş yerinden böyle yerinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Bir yer değişikliği olacak. Parasal anlamda arka arkaya gelen paralarınız var. Bu ara sanki işleriniz iyi gidiyor. Ödemeleriniz var. Gelen para gidiyor. Pek hayrını görmüyorsunuz ama yine de işleriniz iyi gidiyor. Arkadaşlar sevdiğiniz insanla, eşinizle de olabilir. Bakın aranızda bir mesafe var. Yol mesafesi ya da şehir mesafesi. Ama ona rağmen aranızdaki ilişkide biraz kopukluk olmuş, kırgınlıklar yaşamışsınız. Hatta araya bir kişi girmeye çalışmış. Ama ona rağmen ilişkiniz güzel, birbirinizi hala seviyorsunuz. İçtenliğiniz var, seviliyorsunuz. Bunu da bilin. Sevginiz gayet güzel gidiyor. Kimseye aldırış etmiyorsunuz. Uzaklarda olması sizin sevginizi yıpratmamış, daha çok güçlendirmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bir kız çocuğu müjdesi alacaksınız yakında hanenize. Hanenize giren bir kız çocuğu var. Yakın zaman içerisinde bunun müjdesini alacaksınız. Müjdeli bir haberiniz görünüyor. Ve bu müjdeli haber sonunda size iyiliklerle gelecek bir kişinin mutlu bir haberi geliyor. Sanki uzakta da böyle hani onun evlilik haberi. Evladınız da olabilir bu. İçinizi böyle kıpır kıpır edecek kızınız, evladınız, oğlunuz size güzel bir haberle gelecek. Sanki ruh eşimi buldum ya da ben evlenmek istiyorum. Hayırlı haberlerle kapınız çalınacak. İlk telefonda duyacaksınız. Daha sonra hayırlı haberlerle kapınız çalacak arkadaşlar. Çünkü bir isteme olayları, söz nişan olayları görüyorum burada.
Dilekleriniz biraz zorlamayla olacak, böyle ittire kaktıra. Yani her şeyin birden olmasını beklemeyin. Çok ittire kaktıra olacak ama olduktan sonra da bakın hanenizde çok güzel ferahlama görüyorum burada. Güzel bir ferahlama yaşayacaksınız. İçinizdeki sıkıntıları böyle bir avazda atacaksınız arkadaşlar. Bir çırpıda atacaksınız. Bakın kulağınıza bir duyma laf gelecek. Kulağınıza gelen laftan dolayı canınız sıkılacak. Ama daha sonraları iyi ki duymuşum, kulağıma küpe oldu. Hani bu bana büyük bir nasihat oldu diyeceksiniz. Bakın iki kişi hanenize geliyor yanında bir çocukla. Yalnız gelen kişi hayırlı olsuna gelecek. Sanki siz bir eve gireceksiniz. Bakın evin çatısı. Bu kişi size hayırlı olsuna gelecek. Büyük bir kıskançlıkla bakın ejderhanız çıkmış. Kıskançlıkla gelecek. O kişi hanenize girip çıktıktan sonra hanenizde büyük bir tartışma ve büyük bir kavgayla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kişiler iyi gözlerle hanenize girmeyecek. Çevrenizde inatlaştığınız birisi var. Eşinizle mi veya çocuğunuzla mı? Ben çocuk olarak gördüm ama bu sıralar çocuğunuzla fazla şekilde inatlaşacaksınız. Yapma dediğiniz şeyleri yapmaya başlayacak. Ve şehir dışı, ülke dışı yapacağınız bir yolculuk var. Bu yolculukta hayırlı bir eşle ya da hayırlı bir kişiyle tanışacaksınız. Uzun süreli, uzun soluklu bir ilişki görüyorum arkadaşlar burada. Çok uzun soluklu bir ilişkiniz olacak. Hayatınıza yeniden bir yön vereceksiniz. Böyle bir uçağınız çıkmış burada. Uçak yolculuğunuz var. Bu uçak yolculuğu biraz karışık olayları barındırıyor sizde. İsminde veya soy isminde H harfi olan biriyle bir karışık bir meseleniz var. O karışık mesele her neyse onu halledeceksiniz. Bir de hayatınızda bakın bir şeylere kafayı çok takmışsınız ve bir şeylere hani orada kalmışsınız, odaklanmışsınız oraya. Odaklandığınız konu her neyse sizi bir ikileme bölmüş. Yapsam mı, yapmasam mı? Yani bir ikilem içerisindesiniz. Güzel güzel haberleriniz, kısmetleriniz, paralarınız gelecek ama gelen bu parayı böyle bir değerlendirmek açısından dediğim gibi bir ikilem içerisinde yapsam mı, yapmasam mı? Yani olacak, ne bitecek? Güzel bir geziniz olacak. Şehir dışına bir geziye gideceksiniz ama bu olayınız bir günlük olacak arkadaşlar. Bir gün içerisinde geri geleceksiniz. Havaya uçuşan güzel bir havai fişek, patlamalarınız ve kutlamalarınız görünüyor. Bir de bu aralar çok kişiyle arkadaşlık yapıp böyle çok kalabalık ortamlara gireceksiniz ama girdiğiniz ortamlarda herkese çok çabuk inanmayın. Bencil insanlarla karşılaşacaksınız. Bir bencillik görüyorum çünkü üzerinizde. Evet arkadaşlar.
Paranız geliyor. Gelen paranız 1 liraysa hanenizden 5 lira çıkıyor. Bu da sizi sıkıntıya sokacak. Bakın 3 tane eşya alıyorsunuz. Bu 3 eşya almanız 2 ya da 3 ay sürecek yalnız. Hemen görünmüyor. Kat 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 içinde büyüdüğünüz sıkıntılar biraz sizi derde kedere itmiş. Ama çabuk kurtulacaksınız. Özellikle erkekler çok çok dikkat edin. Bazı sağlık sorunları, idrar yollarında, belden aşağısında sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Bayanları da diyorum ki bu aralar stresten kaynaklanabilir. Saçlarınızda ve yüzünüzde değişiklikler yaşanabilir. Bu sıkıntılardan yüzünden doktora gidebilirsiniz arkadaşlar. Dışarıda böyle çok karışık karmaşık bir hayatınız görünüyor ama işte çok güzel bir ferahlama yaşayacaksınız. Bakın üzerinizde çok fazla yük var. Bu yükü birden atacaksınız ve kurtulacaksınız. Bir ev görüyorum burada. Ev 4 yazıyor arkadaşlar. Sanki 4 katlı mı, 4'ün ikinci numarası mı bilmiyorum ama bu ev size çok uğurlu gelecek. Bu eve girince bir kız çocuğu görüyorum arkadaşlar. Hayırlı bir kız çocuğu haberi alacaksınız siz, hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, niyetinizi tutun. Hadi hep beraber bir parmak falı yapalım. Hayrınıza çıksın. Niyetiniz olacak mı olmayacak mı? Niyetiniz uzun soluklu olacak ama niyetiniz olurken çoğu kişiden laf duyacaksınız, tartışma duyacaksınız. Hatta bir tartışma yapacaksınız. Kendi çabanızla sıkıntılarınızdan, dertlerinizden kurtulup hayatınıza devam edeceksiniz arkadaşlar. Çok çalışkan görüyorum. Yeniden bir doğuş, güzel haberler kapınızın ağzında. Ama laflarınızla ama gözünüzle insanlara hakkınızı yedirmeyeceksiniz. Özellikle bu aralar para konusunda bereketli, çok bereketli bir döneme gireceksiniz siz. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.